Evet arkadaşlar, bugün sizinle yeni bir videoyla daha <laughs> karşınızdayım. Bugünkü konumuz arkadaşlar yine teknik direktörlük dermişim <laughs> arkadaşlar. Bugün sizinle futbol işleyeceğiz. Evet, teknik direktörlük değil, futbol. Çok ayrı şeyler. Arkadaşlar, futbolda nelere dikkat etmeliyiz veya futbolun kuralları nelerdir? Özellikle yine teknik direktörler için gideceğiz. <laughs> Başından beri lafı döndürüp dolaştırıyorum. Hadi gelin bugün ikinci serimizi çekelim teknik direktörlük için. Arkadaşlar, ilk öncelikle teknik direktör olmak için nelere dikkat etmeliyiz? Kendimize hangi özellikleri aramalıyız? Bunu bir önceki videoda da bahsetmiştim ben ya. <clears throat> Arkadaşlar, ilk öncelikle bende hiç sabır yok. Bir önceki videoda da demiştim sabırlı olmalıyız diye. Bende hiç sabır yoktur. Sesimizin kuvvetli <laughs> olması lazım. Çok fazla bağırmanız lazım. Takımı azarlamanız lazım. Arkadaşlar, bazen bazı takımlar hırpalanmayı, hatta kızılmayı, bazen çok affedersiniz hakaret işitmeyi ister. <laughs> Bazıları böyle motive olur. Ya buna dikkat edeceksiniz ama ben olsam daha yumuşak olurdum tabii böyle. Siz de bağıra çağıra teknik direktör olmak isterseniz size kalmış bir şey. Hani ben oyuncuları suçlayan biri değilim. Ama siz kaybettiğiniz zaman oyuncuları suçlayabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok, size kalmış. Ama ben açıkçası suçlamam arkadaşlar. Sabırlı olmalı bir teknik direktör. Onun haricinde sürekli kahve içmeli. Marka değil, reklam değildir, açıkça söylüyorum. Ben burada vardı hatta bir tanesini de bir önceki videoda filan bitirdim. Hani çekim aralarında veya bazen kameranın karşısında filan. Arkadaşlar ya açıkça söyleyeyim, ben hani sürekli böyle masa başında veya tablette, telefonda taktikler çalışıyorum. Böyle futbol için çalışmalar yapıyorum. Ve bunun için de zinde <laughs> kalmalıyım. Yani zinde derken böyle hani uyanık kalmalıyım. Gözlerim açık olmalı. Daha böyle performans odaklı olabilmeliyim. Onun için de arkadaşlar ben açıkça söyleyeyim, ben kahve içiyorum bunun için. Kahve içince nedense bir uykum açılıyor, böyle bir kendime geliyorum filan. Ben de bunu yeni filan bitirdim gibi bir şey <laughs> oldu. Büyük ihtimal bu gece biraz zor yatacağım ben. <clears throat> İçinde kalan son damlalar, bunun da içinde biraz kalmış, onu da bitireyim de. Bir saniye <laughs> ya. Arkadaşlar kusura bakmayın, böyle saatlerdir birkaç video çekiyorum, artık acıktım, bir şey yememe de izin verin, gözünüzü seveyim. Bir saniye, niye durdurup yemiyorum ki Allah'ım ya. Arkadaşlar daha demin yanlışlıkla elim çarptı ve <laughs> Daha demin yanlışlıkla elim çarptı ve kaydı açtım, videoyu açtım, kusura bakmayın. Birazcık yiyordum, sonra bir durdum baktım lan video açık falan. Neyse arkadaşlar. Dediğim gibi teknik direktör olurken dikkat etmeniz lazım. Performans odaklı kazanma istekli olmanız lazım. Kaybettiğiniz zaman ay ben çekip gidiyorum dememeniz lazım. Onun yerine düşünüp nerede hata yaptım, nereyi düzeltebilirim demeniz lazım. Ve kendinizde hata aramanız lazım. Asla oyunculara kızmayın, bağırmayın ve oyunculara laf yetiştirmeyin, küfretmeyin, hakaret etmeyin. Böyle bir şey yaparsanız oyuncu oynamak istemez ve büyük ihtimalle sürekli maçlardan kaçacaktır. Dikkat edin. O zaman arkadaşlar bu biraz kısa bir video oldu ama ben de yoruldum artık. O zaman arkadaşlar ne yapıyoruz? Beğeniyoruz ve abone oluruz kanala. O zaman arkadaşlar bir dahaki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.